Ben Eren Can Umut, Fintech programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz insha Ventures Genel Müdürü Yakup Sezer. Yakup Bey merhabalar.
Merhabalar Eren Bey, selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi sorularımıza geçelim hemen isterseniz. Bilmeyenler için insha Ventures'ı tanıtabilir misiniz biraz?
Tabii ki memnuniyetle. insha Ventures bir e, fintech kuran fintech, bir girişim kurucu. E, dört farklı dikeyde, dört farklı kategoride, dokuz farklı fintech'i iki farklı kıtada, hem Türkiye'de hem Avrupa'da e, yaklaşık yüz bin üzerinde müşteri yöneten bir fintech girişim kurucusu.
Evet. Ee, peki e, fintech ekosistemindeki yerinizi ve katkılarınızı nasıl tanımlarsınız?
E, şimdi şöyle, biz aslında bir taraftan e, fintech kuruyoruz. Yani kendimiz sıfırdan fikirleri alıp onu inşa edip, büyütüp, sahaya indirip, müşterilerle onu test edip, e, işte büyümesi, olgunlaşması, canlıya çıkıp exit etmesine kadarki süreci yönetiyoruz. Kendimiz bir fintech fabrikası gibi, stüdyosu gibi çalışıyoruz. E, bir taraftan da piyasadaki bütün fintechlere altyapı hizmeti veriyoruz. İşte açık bankacılık hizmeti veriyoruz. Bir taraftan fintechlere, yani kendi bünyemiz değil ama sahibi olduğumuz banka bünyesinde yatırımlar yapıyoruz. E, piyasada birçok farklı fintech iş alanı diye tabir edebileceğimiz yerlerde faaliyetlerimiz var baktığımızda. Ama genel olarak biz nasıl konumlandırıyoruz kendimizi? Bir fintech ve bir kurumsalın bir araya geldiği ve sürekli girişim kuran, onları büyüten, farklı dikeylerde, farklı ülkelerde bu hizmetleri tüketicilerle buluşturan bir ekibiz aslında. Ee, yani bir hızlandırma programı değil, bir ne bileyim kuluçka merkezi değil, bir venture capital değil, yani sermaye üzerine koyup fintechlere yatırım yapan bir ekip değil. Biz biraz daha ortada bir formatız, yeni bir formatız. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki fintech ekosistemi de bir şekilde yeni tanışıyor fintech e, girişim kurucusu konseptiyle. Biz biraz daha bunların hepsinin içinde olduğu bir fintech stüdyo gibi çalışan, kurumsal gücü e, fintech hızıyla ve çevikliğiyle birleştirmeye çalışan yeni bir yapıyız. E, biraz böyle e, kapsayıcılığımız çok geniştir ekosistemde. E, hem kurarız, hem işbirliği yaparız, hem kendi ürünlerimizi büyütürüz, hem e, diğer fintechlerin ilişkilerini büyütmesiyle ilgili de destek sunarız. Böyle yeni bir yapının Türkiye'deki e, temsilcisiyiz diyebilirim.
Evet, e, bu servis bankacılığı son dönemde e, çok sık konuşulan bir e, olgu. Peki bu servis bankacılığı modeli nedir? Biraz açıklar mısınız bize?
E, pek tabii ki. Şimdi servis bankacılığı konusu aslında e, fintechlerin e, en çok ihtiyaç duyduğu konulardan bir tanesi. Yani bir fintech'i kurarken düşünün, birçok farklı şeye ihtiyacınız var. Teknolojiye ihtiyacınız var, insan kaynağına ihtiyacınız var ama en önemli kritik konulardan bir tanesi de sizin bir şekilde, çünkü fintechler biliyorsunuz lisanslarla korunur. Yani genelde çoğunda bir lisansla o hizmeti sunma gerekliliği vardır. Düzenleyici kuruluştan izin alma gerekliliği vardır. Şimdi şey düşünün, yani bir bir işte bankacılık hizmeti vereceğinizi düşünün. Bunun için bir banka kurmak Ya da bir şekilde e, bir bankayla anlaşıp onun bir şekilde sistemlerin içine girmeniz gerekir. Şimdi tam bu noktada servis bankacılığı çok yeni yayınlanan bir taslak. Bu yıl sonuna doğru belki son versiyonu yayınlanacak. Servis bankacılığı dediğimiz konu bankaların bankacılık hizmetinin tüketicilere vermesi gibi bir e, dünyanın düzenin çok daha farklı bir versiyonunu, yani altyapılarını, işte ana bankacılıklarını, operasyonel kabiliyetlerini, ya bankanın bir ürünü olarak fintechlere verilmesi, kiralanması aslında biraz böyle bir yapı. Bir servis olarak, bir hizmet olarak fintechlerin bankadan banka hizmetlerini alıp üzerine kendi hizmetlerini, servislerini geliştirip nihai tüketicilerle buluşturması, böyle bir konsept. Bu tabii yurt dışında uzun yıllardır olan bir düzenleme. Bu, bu imkanı Avrupa'daki fintechler en azından e, çok daha öncesinden sahiptiler. Bu hizmete e, erişebiliyordular. Türkiye'de de çok yeni geldi ama baktığınızda çok büyük bir kapsamla geldi. Dolayısıyla servis bankacılığı e, ciddi manada fark yaratacak bir oyuncu olarak şu an en azından konsept olarak karşımızda duruyor.
Evet, e, bu servis bankacılığı modelinin fintechler açısından önemi ne olacak peki?
E, yani pek tabii birçok farklı noktada fintechlerin hayatını kolaylaştıracak çözümler geliyor servis bankacılığıyla. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi şu. Siz bir fintech'i kurarken e, o fintech'in geçmesi gereken yollar var, süreler var. Normal şartlarda servis bankasının olmadığı bir dünyada bu fintech'i kurmak için örnek veriyorum, lisansın alınması, altyapının ayağa kaldırılması, takımın kurulması, bütün her şey, yani o ürünün geliştirilmesi, fintech'in geliştirilmesi sürecinin e, çok büyük maliyetlerle ve çok uzun sürelere yayıldığını görüyoruz. Belki iki yıl sürecek, çok ciddi maliyetle.
Evet.
Şimdi servis bankacılığı şöyle bir imkan veriyor. Belki siz iki hafta içerisinde o fintech'i hayata geçirebileceksiniz ve çok düşük bir maliyetle hayata geçirebileceksiniz. Çünkü zaten sizin yapmanız gereken her şeyi, örnek veriyorum, o servis bankası yapmış olacak. Siz oradan o hizmetleri kiralıyor olacaksınız. Bu e, yeni hizmetlerin pazara inme sürecini, süresini inanılmaz kolaylaştıracak. Çok farklı oyuncuların pazara gireceğini göreceğiz. En büyük faydası ne diye sorarsanız en büyük faydası bu. Yani insanlara, fintechlere, fintech kurmak isteyen e, organizasyonlara çok büyük bir değer önerisi sunuyor. Lisansın kiralanması, altyapının kiralanması, organizasyonun kiralanması gibi seçenekler getiriyor. E, daha kolay inşa edecek artık fintech kurmak isteyen herhangi bir yapı ya da herhangi bir girişimci kendi fintech'ini. E bununla birlikte baktığınızda bu sadece ürünlerin piyasaya inme sürecini kısaltmıyor. Aynı zamanda çok çok daha düşük maliyetlerle o fintechlerin müşterilerle buluşmasına imkan veriyor. Çok ciddi bir de maliyet avantajı getirecek. Çünkü sizin e, yani sadece zamandan kazanmayacaksınız. Aynı zamanda bir de maliyetten de ciddi manada tasarruf etmenizi sağlayacak. Yani altyapıya, lisansa ya da herhangi bir şekilde inşa etmenin maliyetlerini düşürdüğünüz için bütün o e, maliyetleri ya da oradan elde edeceğiniz geliri bir şekilde müşterilere daha iyi hizmet vermek için harcamış ya da harcayacak olmanız demek. Dolayısıyla servis bankacılığına baktığımızda e, çok devrimsel bir olay. Ha, sadece bu değil, Düşünün, herhangi bir fintech, herhangi bir girişimci e, ister yeniden kursun, ister var olan bir e, işini fintechleştirmeye çalışsın. E, şu an Türkiye'de biliyorsunuz yani elliye yakın banka var ve bankacılık hizmetlerini bu bankalar veriyorlar. E, kendi markalarıyla, kendi altyapılarıyla. Şimdi yeni dönemde belki onlarca küçük e, fintech'in çıkacağını göreceğiz. Hepsi bankacılık hizmeti verecek ama o bankanın bir parçasıyla alakalı çok güzel bir hizmet verecek. E, yani ciddi manada Türkiye'yi renkli bir dünya bekliyor gibi düşünebiliriz.
Evet, bir de e, konunun Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ayağı var. Peki B D D K'nın bu yenilikçi yaklaşımını nasıl yorumlamak gerekiyor?
E, yani bu aslında servis bankacılığı biliyorsunuz gelen taslak iki konuyu içeriyor. Bir dijital bankacılık geliyor. O tamamen dijital bir bankacılık hizmeti vermeyle alakalı bir taslak. E, şimdi tabii piyasa, yani finans endüstrisi Türkiye'de e, bu taslağın gelmesini bekliyordu. Çünkü çok ciddi manada son dönemde hem B D D K olsun hem Merkez Bankası olsun e, ciddi bir düzenleme, bir regülasyon atağına kalkmış durumda. Bunun da geleceğini bekliyor idik ama Servis Bankası'nın da bu taslağın içerisinde yerleştirilmesini inanın hiç kimse beklemiyordu. Yani çok büyük bir sürpriz olarak geldi ve çok büyük bir olay olarak geldi. Yani çok inanılmaz vizyoner bir hareket. Tabii kapsamı değiş tartışılabilir, içeriği tartışılabilir, başka maddeler eklenir, çıkartılır. Son halini hep birlikte göreceğiz. Yani şu an konuştuğumuz konu bir taslak ve bu sonuçta bir konsept taslak. Henüz hayata geçmedi. Ama B D D K'nın buradaki rolü inanılmaz bir ön açıcı rol. Yani düzenleyici kuruluşların artık biliyorsunuz önceden ya da Avrupa'da şunu görüyoruz. Yani düzenleyici kuruluşlar genelde sektörü takip ediyorlar. Sektör, fintechler, piyasa oyuncularının bir şekilde ittiği bir regülasyonel düzen var. Ama şu an Türkiye'de tam tersi oldu. Ee, yani servis bankacılığı düzenleyen yapı B D D K. Dolayısıyla B D D K'nın e, çok devrimsel bir adım attığını, çok radikal bir adım attığını net söyleyebiliriz. Bu sadece fintechler için değil, bankalar için de çok büyük bir alan açacak e, ve e, tüketiciler için, biz nihai tüketicilerin e, finansal ürünlere ulaşmasıyla alakalı çok bence devrimsel etkileri olacak. Yani bizim çok inandığımız bir iş, tecrübe ettiğimiz bir iş. üç yıldır biz servis bankacılığını yapıyoruz ve bir servis bankasından hizmet alarak kendi fintechlerimizi geliştiriyoruz. Etkilerini, sonuçlarını çok net bir şekilde görüyoruz. E, Türkiye'de de ciddi yansımalarını göreceğiz. Ez cümle bu gerçekten e, çok büyük bir hareket oldu.
Evet, gerçekten B D D K'nın atmış olduğu adım oldukça önemli. Peki servis bankacılığının ülkemizdeki KOBİ'ler açısından önemi ne olacak?
E, şimdi bu, bu soru aslında hem KOBİ'leri kapsayabilir hem bireysel tüketicileri kapsayabilir.
E, şimdi servis bankasının şunu bekliyoruz. Yani servis bankacılığı ile birlikte çok sayıda farklı dikeyde fintech'in farklı çözümler üretmesini bekliyoruz. Ne bileyim, biri çıkacak sadece krediyle alakalı, finansmanla alakalı bir çözüm geliştirecek. Oradaki birçok farklı problemi çözen. Birisi birikimle alakalı bir çözüm problemi çözecek. Birisi kartla alakalı. O kadar çok büyük bir dünya ki burası. Çok farklı sayıda fintech'in sadece elli bankayla sınırlı kalmayacak yani. O önemli. Yenilikçi birçok farklı çözümün piyasaya ineceğini düşünüyoruz. Şimdi baktığımızda hem KOBİ'ler için hem bireyler için e, birçok farklı acı noktasının bankayla etkileşim, banka müşterisi olma, bankanın ürünlerini kullanma, e, bunların hepsinin belki çok daha rahatlıkla halledildiği, insanların daha e, mutlu ve daha tatminkar bir şekilde bu ürünleri kullandığı ve daha az maliyetle kullandığı. Çünkü sonuçta burası bir banka değil ya da servis bankasının katlandığı maliyetleri arayüz geliştiricisi dediğimiz o fintech'in katlanmasına gerek yok. Bu maliyetleri düşürdüğü için ürünlerin de fiyatlamasını doğal olarak etkileyecek. Yani bu ne demek? Daha uygun maliyette çok daha inovatif ürünlere ulaşacağız demek. Şimdi bu KOBİ tarafına baktığımızda yani Türkiye biliyorsunuz şeyin, ekonominin, sanayinin, hizmet sektörünün tetikleyicisi, bel kemiği ve ayakta tutan şey KOBİ'ler. E, bu burada da finansal sektörün içerisinde olmayan çok sayıda farklı ürün olduğunu görüyoruz. Yani işte sened olsun, çek olsun, ne bileyim başka başka bazı e, bankacılık sisteminin içine akmayan, e, belki de işte unbanked dediğimiz, underbanked dediğimiz bu şirketler için de geçerli. E, bir kitle var. Biz e, bu yeni düzenlemelerle birlikte biz buna finansal kapsayıcılık diyoruz aslında. Daha, çok daha farklı işte KOBİ'nin e, çok daha inovatif hizmetlere, bu kredi olur, yatırım olur, ne bileyim işte çalışanların bir şekilde finansal finansal e, ek, sağlığının yönetilmesi olur. E, birçok farklı KOBİ'nin bu finansal kapsayıcılık kapsamında sürece dahil olacağını ve çok daha farklı ürün ve e, hizmetlerden yararlanacağını düşünüyoruz. İşte şu an mesela iki nokta iki ya da iki nokta yedi idi yanlış hatırlamıyorsam bir KOBİ'nin bir bankadan kullandığı ürün ortalaması. Belki bunların beşe çıktığını görecek. Yani farklı sayıda hizmetleri ve ürünleri kullanacaklar daha uygun maliyetlerle. E, biz KOBİ'leri ne kadar çok finansal düzenin içerisinde çekersek bu aynı zamanda pek tabii olarak ülke ekonomisini de o kadar doğrudan etkileyecek bir konudur. E, bunun sadece e, KOBİ'lerin hayatını kolaylaştırmakla ilgili bir sonuç olmayacağını baktığımızda e, daha büyük etkilerin olacağını söyleyebiliriz.
Evet, az önce finansal kapsayıcılık kelimesi kullandınız ve bu e, açıkçası dikkatimi çekti. Finansal kapsayıcılıktan bahsetmenizden sonra yani bunu birazcık daha açabilir misiniz acaba?
Şimdi finansal kapsayıcılık aslında biraz daha ülkelerin e, gelişmişlik seviyesini gösteren önemli kriterlerden bir tanesi. Yani o ülkede yüzde, vatandaşların e, yüzde kaçının bir banka hesabı var.
Yüzde kaçı o bankalarla doğrudan e, tek bir ürün kullanmıyor, tek banka hesabı yok, birçok farklı ürün kullanıyor. Şimdi baktığımızda ne kadar çok e, sayıda kişi finansal kapsayıcılık kapsamında bankacılık düzenini ya da finansal, yani devletin regüle ettiği finansal e, oyuncularla e, bir şekilde etkileşime girip o sisteme dahil olursa biz o kadar çok e, refahın arttığını görebiliyoruz. Kaynakların daha verimli kullanıldığını görüyoruz. İnsanların daha rahat bir şekilde hayatlarını idame ettirdiğini görüyoruz. Şimdi finansal kapsayıcılık böyle bir konu. Yani Türkiye'de de bu konuda evet Avrupa'daki kadar başarılı değil ama sonuçta e, tam kesin olmamakla birlikte yani konuşulan söylenen rakam aşağı yukarı henüz Türkiye'de yüzde otuza yakın e, oranda bir e, vatandaş kitlesinin daha henüz bu sisteme girmediği, e, finansal kapsayıcılık kapsamında bankacılık ürünlerini ya da herhangi bir finansal kuruluşla ürünlerini, hizmetlerini kullanmadığı yönünde. Şimdi bu Avrupa'da yüzde doksan sekizlerde, yüzde yüzlerde neredeyse. Bu düzenlemelerin e, oluşturacağı yeni fintechlerin, yeni hizmetlerin bir şekilde bizim banka sisteminin içerisinde olmayan kitleleri buraya e, taşıyacağını düşünüyoruz. Çünkü ne kadar çok farklı hizmet, ne kadar çok niş hizmet, çünkü özel hizmetler gelecek, yani niş oyuncular gelecek. E, işte e, süpermarket modeli bankacılık yapmayan, sadece bir parçasında derinleşen ama orada çok iyi hizmetler üreten şirketler gelecek. Dolayısıyla biz e, şeyin e, kapsamın artmasını ve o, o kitlelerin buraya göçünün daha kolay olacağını şu an en azından tahmin ediyoruz, görüyoruz. Ya biz de bu konuyla alakalı fintechler üretiyoruz, çözümler üretiyoruz. E, çok örnek vereceğim. Bir mesela senet fintech'imiz var bizim. E, ama biz mesela senet fintech'inde piyasada dolaşan senetlerin, fiziki senetlerin, hiç bankacılık sistemine gelmeyen senetlerin sistemimize girmesine imkan veriyoruz. Ve bunu çok kolay yapıyoruz. Yani çok basit bir uygulamayla ben herhangi bir senet şeyini, e, borçlusunu alacaksın, bir platformu buluşturabiliyorum ve onu bankayla entegre edebiliyorum. Bu çok bir çok e, temel bir örnek. Buna benzer yüzlerce çözümün geldiğini düşünün. Birçok sayıda kitlenin e, hem şirket hem bireysel e, finansal kapsayıcılığını endüstrinin arttıracağını çok net söyleyebiliriz.
Evet, az önce de servis bankacılığından bahsediyorduk. Peki şunu sormak istiyorum. Servis bankası ve arayüz geliştiriciliği arasındaki farklar nelerdir?
Evet, e, şimdi tabii bu yeni bir kavram. Yani servis bankacılığı yeni bir kavram <laughs> olmakla birlikte arayüz geliştirici de yeni bir kavram. E, şimdi servis bankası dediğimiz Türkiye'deki herhangi bir banka e, servis bankacılığı hizmeti verebilir. Yani katılım bankası olsun, normal bir banka olsun. E, bankanın bu lisansa sahip olması, bu kaynaklara sahip olması ve bunu bir şekilde teknolojik olarak e, aktarabiliyor olması lazım açık bankacılık altyapılarıyla birlikte. Şimdi bir taraftan bu hizmeti veren bir dünya varken bir taraftan da bunları kullanacak fintechler olacak, şirketler olacak. Bankanın A P I'ler üzerinden kendi servislerini bir şekilde ürünlerini geliştirecek şirketler olacak. Arayüz geliştiricisi dediğimiz bu. Yani bu küçük bir fintech de olabilir, büyük bir şirket de olabilir. Sonuçta buradaki hizmetler sadece, örnek veriyorum, küçük startupların bir araya gelip ürünler ürettiği bir dünya değil. Yani çok büyük bir şirket düşünün, iki bin üç bin çalışanı var, milyonlarca müşterisi var. O da bir şekilde müşterilerine finansal hizmetler eriştirmek isteyebilir kendi platformlarından. Dolayısıyla arayüz geliştiricisi tam bu ara noktada bankanın e, A P I'lerini alıp nihai tüketicilere ya da şirketlere bu hizmetleri ulaştıran e, ekipler, organizasyonlar, bunlar fintechler. E, bunu da B D D K arayüz geliştiricisi olarak konumlandırmış. Çünkü bu bir interface baktığınızda. Yani işin sahibi o değil, lisansın sahibi o değil ama müşterinin sahibi de o değil. Ama o aradaki bütün her şeyi yapan ekipler e, böyle e, tanımlayabiliriz. Yani ikisi birbirini bütünleyen bir organizasyon.
Evet, peki burada A P I'lerin önemi nasıl değişecek? Yani A P I standartlarına ihtiyaç artacak mı sizce?
E, şöyle kesinlikle, şimdi zaten bu konu yani servis bankası, arayüz geliştiricisi, onun bu hizmetleri alıp müşterilere ulaştırmasını biz e, ya A P I teknolojisi üzerinden ancak yapabiliyoruz, öyle söyleyeyim. Yani bu işin e, bir anlamda e, unu, hamuru bu. Yani A P I'lerin artık daha vazgeçilmez olduğu, daha çok kullanılacağı bir döneme giriyoruz. Bir şekilde herkesin kendi A P I platformunu geliştireceği ya da sistemlerini A P I'ler vasıtasıyla açacağı bir döneme giriyoruz. O zaten servis bankası olmak için o altyapıyı bitirmiş olmanız gerekiyor. Ee, bir taraftan tabii her şirketin ya da her kurumun, her bankanın ayrı bir e, e, açık bankacılık yaklaşımı olabilir. Standartlaşma şu an yok pek tabii. Bazı noktalarda standartlara ihtiyaç var. E, ama e, her bir servis bankasının özel bir standarda ihtiyacı yok. Böyle bir kural da konulmadı şu an. İleride bu iş çok daha derinleştiğinde, çünkü şu an biz T sıfırda bile değiliz ya, T eksideyiz. Henüz çıkmadı, uygulamaları görmedik. Bu iş sektör olarak yaygınlaşmadı. Ee, bir standartizasyona pek tabii ihtiyaç olabilir ama hani bu büyük ihtimal regülasyon tarafından gelmeyecek. Belki sektör oyuncuları, bankalar bu konuyla alakalı bir inisiyatif, inisiyatif gösterecek. E, standartizasyon deyince aklıma şey geldi. Yani bu aslında her ne kadar teknik bir mevzu gibi gözükse de işte servis bankası, e, A P I'ler, ne bileyim arayüz geliştiricileri, aslında bunun bu çok daha ötesinde bir bir işbirliği kültürü üretmenizi ve onu e, kurumsal olarak ayakta tutmanızı gerektiriyor. Dolayısıyla e, teknik standartizasyon mu yoksa işbirliklerinin nasıl standartize edileceği bir konu diye sorarsanız, yani bankaların servis bankası olarak fintechlere bu işi ulaştırmasının teknikten ziyade iş tarafında daha çok belki standartlara ihtiyacı olacak. Yani nasıl fiyatlanacak, operasyon nasıl yönetecek, ne bileyim düzenleme tarafı nasıl olacak, risk nasıl yönetilecek? O taraflarda daha çok standartizasyona ve ön açmaya ihtiyaç var gibi duruyor. Teknoloji şu an için yeterli, ileride belki standartlaşacak.
Böyle söyleyebiliriz yani.
Evet, e, şimdi servis bankacılığı modelinden bahsetmeye devam ediyoruz ve servis bankacılığı modelinin bir, bir sonraki adımının ne olması gerektiğini size sormak istiyorum.
Şimdi servis e, bankacılığı aslında bir sonraki, yani şu an gelinen nokta düzenli, düzenleyici taraftan bakarsak gayet, gayet yeterli bir nokta. Yani işte bu son bir iki yılda çok büyük düzenlemeler geldi. Uzaktan müşteri edinimi geldi. E, B D D K'dan işte hesap entegrasyonu geldi, açık bankacılık geldi, dijital banka geldi, servis bankacılığı geldi. Bu kadar iyi bir düzenleme en azından konseptiyle bu hizmetleri e, organize eden başka bir şu an ülke ben en azından görmedim. Avrupa'da bunların nispeten kısmi fonksiyonları var. Hepsini topladığımızda. Dolayısıyla bu çok iyi bir paketle birlikte geliyor. Düzenleme paketiyle birlikte geliyor. Şimdi servis bankacılığının bir sonraki adımı düzenleyici tarafta e, yani belki bilmiyorum, belki daha alt detayların düzenlendiği sistemler olabilir ama iş tarafında, saha tarafında, fintech tarafında e, bunun bir sonraki adımı çok sayıda farklı entegrasyonun, çok sayıda farklı fintech'in, e, çok sayıda farklı ne bileyim çözümün sahaya indiğini, e, biraz daha rekabetin en azından kızıştığını, çok sayıda farklı çözümün üretildiğini, yani biz e, bankacılık düzeninin servis bankacılığıyla birlikte değiştiğini belki de göreceğiz. Çünkü sonuçta burası bir süpermarket modeliyle çalışan, bütün ürünlerin içinde olduğu bir sektör. Yani bir KOBİ de ihtiyacını karşılayabilir, bir bireysel vatandaş da ihtiyacını karşılayabilir. Aradığınız her şey var bu banka şubesine girdiğinizde. Şimdi o değişecek. Yani daha ürünler özelinde, hizmetler özelinde farklı farklı ne bileyim dükkanların açıldığını göreceğiz yeni dönemde. Ee, yeni dönem artık çok e, inovatif ürünlerin, rekabetin olduğu bir dönem e, diye düşünüyoruz. Yani biraz piyasa e, ışıldayacak ve karışacak gibi en azından hissediyoruz.
Evet, e, düzenlemeler noktasında e, sizce taslak yönetmelikteki muğlaklıklar veya geliştirilmesi gereken noktalar var mı? Ve eğer böyle bir nokta varsa bunlar neler olmalı sizce?
Şimdi e, şey biliyorsunuz, yani bu tabii bir taslak olarak yayınlandı ve sonrasında da e, bütün e, oyuncuların, finans sektöründeki oyuncuların, bankaların, birliklerin görüşüne sunuldu. E, baktığımızda bu taslağın yayınlanma modeli, olgunlaştırılma modelinin çok sağlıklı olduğunu görüyoruz yayınlandıktan sonra. Tabii çok sayıda yorum gelecektir. E, eleştirilen noktalar olacaktır. Eksik olduğunu pek tabii düşündüğümüz noktalar var. Yani işin uygulamasına geçtikten sonrasıyla alakalı e, birçok farklı iyileştirme noktası olacaktır ama şey söylemek lazım. Yani düzenleyici kuruluşların da ciddi manada inovasyona, yeniliğe ihtiyacı var. Bu böyle bir şey. Ve inovasyondan bahsettiğimiz noktada bizim için önemli olan ilk adımı atmaktır. Yani sonrasının bir şekilde geleceğini, düzenleneceğini, daha iyi noktaya gideceğini hem düzenleyici tarafta hem uygulamalar tarafında göreceğiz. Doğrudan spesifik olarak şurası eksiktir, şurası yanlıştır ya da şurası daha iyi olabilir. Ee, şu an sarmaya, sarmaya, sarmayalım. Yani orası için zaten biz hani görüşlerimizi bildirdik B D D K'ya, banka olarak da kendimiz birlik üzerinden de bildirdik. Ama şu kritik bir konu, e, bu adımın atılması çok önemli.
olay. Yani böyle bir taslağın yayınlanması. En azından Türkiye'nin e, böyle bir vizyon çizmesi finans tarafında. Çünkü bu sadece bizi ilgilendirmiyor. Bu yurt dışındaki fintechleri de ilgilendiriyor. Bankaları da ilgilendiriyor. Yani çok sayıda oyuncunun Türkiye'ye davetiyle alakalı bir ortam oluşturuyor. Çok hızlı başlamak, çok düşük maliyetle başlamak. Dolayısıyla biz e, bu adımın atılmasını çok değerli görüyoruz. Detaylarının elbette netleşeceği, e, tabii tam detaylarını da bilmiyoruz. Yani sonuçta asıl taslak değil de gerçek yönetmelik yayınlandığında mevzuyu anlayacağız. E, ama ilk adımın atılmasını çok daha değerli görüyoruz. E, bunu net söyleyebilirim.
Evet. Peki yurt dışında servis modeli bankacılığına örnek gösterebilecek başarılı işler var mı?
E, evet, çok başarılı işler var. Bizatihi mesela bizim kendi içinde bulunduğumuz bir dijital bankacılık hizmetimiz var Almanya'da ve şu an o üç farklı Avrupa ülkesinde daha taşınacak. Ve bunu biz servis bankacılığı modeli üzerinden yapıyoruz. Şimdi baktığımızda e, daha çok Avrupa'nın aslında biraz daha sürüklediği bir e, düzen diyebiliriz servis bankacılığı tarafından. İşte açık bankacılık, işte e, embedded finance, birçok farklı tanımla bunu ifade etmek e, gerekebilir. Çok büyük fintechler, çok büyük dijital bankalar, Avrupa'daki bankalar, baktığınızda hemen hemen hepsi bir servis bankasıyla kurulmuş. Yani işte adını bugün en büyükleri kim diye bakarsın, işte Revolut öyle, N yirmi altı öyle. Bunların hepsi Monese öyle. Bir servis bankasının üzerine kurulmuş ve şu an e, milyonlarca müşterisi olan, işte bir tanesinin on dört milyon müşterisi var, bir tanesinin üç milyon müşterisi var. Ve bunların hepsi unicorn. Yani bir milyar dolar değerlemeyi aşmış şirketler, e, fintechler ve baktığımızda hepsinin servis bankacılığıyla kurulduğunu, yoluna servis bankalarıyla başladığını ve sonra büyüdükten sonra ayrılıp kendi lisanslarını aldığını görüyoruz. Şimdi bu böyle büyük bir olay. Yani Avrupa'da çok büyük başarıların e, önünü açmış bir model. Hani sadece servis bankacılığı, çünkü hani sadece banka hesabı vermekten ziyade ya bunun kredi tarafı var, bunun sigorta tarafı var, ne bileyim bunun yatırım ürünleri tarafı var. Birçok farklı noktada çok büyük fintechlerin hep servis bankalarıyla başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu hakikaten çok başarılı bir model ve kendini kanıtlamış bir model. Ve şu an yani e, fintech dünyasının en önemli konularından bir tanesi bu. Yani biz ona işte embedded finance diyoruz, open banking diyoruz, işte bir banking as a service diyoruz, servis bankacılığı modeli. Bu gerçekten kendini kanıtlamış e, ve büyük başarılara vesile olmuş bir model. Ha, olmasaydı bu başarılar çıkar mıydı? Çıkabilirdi ama belki yani beş yılda, on yılda çıkmazdı, yirmi yılda çıkardı. Yani şu an bir iki yıl içerisinde unicorn olabilecek fintechlerin olduğunu görüyoruz. Hepsi buna benzer e, bir servis bankacılığı modeli üzerine ilerliyor. Şimdi bu baktığınızda çok büyük bir olay, çok büyük bir değer. Dolayısıyla biz Türkiye'de de aynı başarıları yakın zamanda görebileceğimizi düşünüyoruz.
Evet. insha Ventures Genel Müdürü e, Yakup Sezer, değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, Fintech programımızın burada süresi doldu. Tekrar görüşmek üzere. Herkese güzel bir gün diliyorum.
Papara Fintech dünyasını sundu.